Sırada özel günlerin köftesi sulu köfte var. Çok fazla malzemesi var. Bana göre öyle yani.
Evet.
Özelliği de zaten buradan anlaşılıyor.
Özelliği de buradan anlaşılıyor.
<laughs> Ne eti kullanıyoruz sulu köfteye?
Kıymamız, dana eti, Tavuk göğsü tutması.
Dana kıyma. O nedir? Bu.
O haşlanmış o suyumuzun içine bırakacağız.
Suyu için bile o yani.
Evet, e, haşlanmış önceden suyumuzu aldık.
Ne suyu var orada?
E, kemik suyu.
Kemik suyu.
Evet.
Soğan.
Soğanımız var, tereyağımız var, e, pul biberim, pul biberimiz var, e, toz biberimiz var.
Toz kırmızı biber. Bu
Bu unumuz, maydanozumuz, yumurtamız, nanemiz, salçamız ve suyumuz.
kıvam için un, nane, salça, suyumuz.
Bunları hepsini katacağız.
Malzemelerimiz oldukça fazla. En önemlisi bulgurumuz var.
Malzememiz oldukça fazla. İnce bulgurumuz var.
Yine kendi yaptığınız, hazırladığınız bulgurunuz.
Bunları yoğuracağız. Evet.
Bulgurla biraz işimiz var anladığım kadarıyla. Yoğurma işlemlerimiz var. Bulgura neleri katacağız şimdi?
Bulgura kıymamızı katıyoruz.
Başka? Hatice ablamız köftemizi yoğururken ben de boş durmuyorum. Yine e, pişirme işlemleri var burada. Tereyağı mı?
Tereyağı.
Ne kadar atayım?
Bir yemek kaşığı tereyağı. Az birazcık da sıvı yağ.
Sonra neyi kavurmam gerekiyor?
Ee, sonra etimizi atacağız. Salçamızdan koyacağız. Toz biberimizden koyacağız. Birazcık pul biberimizi koyacağız. Bu kadar.
Sulu köfteyi yuvarlıyoruz. Ufak ufak misket büyüklüğünde.
Evet.
Önce parçalar kesiliyor elle, aynı büyüklükte tabii. Sonra yuvarlanıyor.
Sonra yuvarlanıyor.
Sonra ne oluyor? Benim suyum kaynadıktan sonra içine ekleniyor.
Sonra sonra içine bırakıyoruz. Evet.
Ondan sonra pişmesi bekleniyor
Pişmesi bekleniyor. on dakikada pişer.
ve afiyetle yenir.
Afiyetle yenir.
Eline sağlık Hatice ablacığım.
Afiyet olsun.
İşte meşhur Yozgat'ımızın Hasbek köyünün sulu köftesi de böyle. Sırada
Mangır aşı.
mangır aşı.
Aşı.